Merhaba, T A V Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz İRAM Güvenlik Araştırmacısı Hurşit Dingil. Kendisine Ürdün'de Amerikan askeri üssüne yönelik saldırılardan hareketle bölgeye yönelik birkaç soru yönelteceğim. Ee, ilk olarak Kule yirmi iki saldırısında İran ve bağlantılı grupların motivasyonu neydi?
E, Kule yirmi iki saldırısında aslında baktığımız zaman e, bölgede artan bir gerilim vardı. Amerika ile yani Amerika ile uzun süredir özellikle Aksa Tufanı sonrası, yedi Ekim sonrası artan bir gerilim vardı. E, ve mevcut şartlar dahilinde de Amerika'nın bölgedeki pek çok üssüne saldırılar, asimetrik saldırılar devam etmekteydi. E, bunlar Irak ve Suriye başta olmak üzere yoğunlaşmaktaydı. Kule yirmi iki saldırısı bu saldırılardan biraz daha farklı bir saldırı. Burada çünkü üç Amerikan askeri öldü. kırka yakın Amerikan askerinin de yaralandı. Bunların sekizinin de ciddi durumda olduğu söyleniyor. Ama burada İran e, milis gruplarının e, bu saldırıdaki esas motivasyonu nedir diye soracak olursak aslında Ürdün'ün konumu diyebiliriz. Yani Aksa Tufanı sonrası, yedi Ekim sonrası e, Ürdün'ün jeopolitik anlamda e, İsrail'le tampon e, olarak, olarak konu, e, konuşlanması ve bununla birlikte kırılgan bir e, kırılgan bir e, ülkeye dönüşmesi bunlar da etkili olabilir diyebiliriz. Çünkü iki bin yirmi bir yılında özellikle Ürdün'e Amerika'nın bölgedeki askeri varlığını kaydırmasına yönelik gelişmeler ortaya çıkmıştı. Tabii bundan bu dönemden itibaren İran e, destekli milislerin, özellikle İran'ın e, bu noktada gündemine girdiğini söyleyebiliriz. Tabii öncesi de olabilir ama yakın zamanlı baktığım zaman iki bin yirmi birin bu noktada önemli bir dönem e, olduğunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi üçte benzer gelişmeler oldu. E, Ürdün, e, ya, Ürdün'deki e, özellikle Aksa Tufanı sonrası Ürdün Ürdün'e yönelik İran destekli milislerin sınır ihlallerini yaptığına dair haberler çıktı. Ürdün e, Hava Kuvvetleri bu sınır ihlallerini önlemek üzere bir hava operasyonu düzenledi. Yani aslında burada bu noktalarda bazı gerilimler vardı. Yani genel anlamda baktığımız zaman e, tam da Amerika'nın bölgeden askeri varlığının çekileceği tartışmaları varken bu saldırı yapıldı. E, ve burada şunu görmek gerekiyor. E, bu askeri varlık çekilecek olsa bile Ürdün e, askeri Amerika'nın askeri varlığı anlamında yine sürdürülebilir olacak. Dolayısıyla İran destekli milisler de biz sizi e, tırnak içinde burada da e, rahatsız edebiliriz. Dolayısıyla burada da e, size caydırıcılık e, oluşturabiliriz e, şeklinde bir mesaj vermek istemiş olabilir diye değerlendiriyorum.
Teşekkürler. İkinci olarak A B D'nin bu saldırılara yönelik misillemelerini nasıl değerlendirmeliyiz?
A B D'nin saldırıya yönelik misillemeler aslında biraz gecikmeli oldu. Yaklaşık dört beş gün bir bekleyiş süreci oldu. Yani anlık olarak bir e, tepki ve misilleme gösterilmedi. Aslında bu burada bir hesaplama sürecinin başladığını başladığını söyleyebiliriz. Çünkü e, yedi Ekim sonrası bölge kırılgan bir e, süreçte e, gerilim e, gerilim dinamikleri artmış durumda. Dolayısıyla bu hesaplamaların yapılması gerekiyordu. Burada en önemli nokta e, İran'ın bölgesel olarak e, asimetrik kapasitelerinin aslında olması. Yani e, baktığımız zaman Amerika İran'a bir şekilde e, bir e, etkili bir saldırı yapabilir ama bunun sonrasında e, gelecek e, ikincil saldırıları önleye, önlemesi noktasında zorluklar var. İşte asimetrik saldırıların belki de burada e, önemli olduğunu söylemek mümkün. Yani bu asimetrik saldırıları önleyemeyeceğini e, hesaplamalarında dikkate aldığı için ve aynı zamanda bu sürecin de çok da sürdürülebilir olmadığını bildiği için, yani genel anlamda maliyetli olduğu için diyelim. Dolayısıyla biraz e, dört gün gibi beş gün gibi yaklaşık bir e, süre sonrasında bir misilleme e, yapıldı. Bu misillemeye baktığımız zaman seksen beşten fazla e, Irak ve Suriye'de hedeflerin e, vurulduğunu gördük. Bu hedeflerin e, niteliklerine baktığımız zaman e, İran destekli milis gruplara ait işte askeri yerleşkeler, mevziler, depolar e, ve çeşitli e, üst lojistik depoları, üsleri şeklinde bu hedefleri sır, e, sıralayabiliriz. E, bu saldırılarda e, özellikle Suriye'deki saldırılar önemliydi. Deir ez-Zor, Deir ez-Zor ve El Bukemal bölgesindeki. Çünkü El Bukemal ve El Bukemal bölgesi ve Deir ez-Zor e, bölgesi aslında Tahran'dan başlayan Irak'tan e, Suriye ve en sonunda Lübnan'a kadar, İsrail'e kadar ulaşan bir askeri tahkimat hattı diyebiliriz. Yani direniş ekseninin ya da İran destekli milis grupların bölgedeki askeri lojistik hattı bu güzergahtan geçmekteydi. Dolayısıyla buradaki saldırılar önemli. E, burada mesela İmam Ali Üssü diye e, çok meşhur, yani pek çok saldırıda da öne çıkan bir üs var. E, bu üs, üs, üsse yakın yerlerinde e, saldırıda da, saldırılarda hedef alındığına dair e, açık kaynaklarda e, gelişmeler yansıdığını gördük.
Teşekkürler. Son olarak İran-A B D geriliminin sıçrayabileceği muhtemel alanlar ne olabilir?
E, baktığımız zaman aslında yedi Ekim sonrası sürece bakacak olursak, e, Aksa Tufanı sonrası döneme, e, bölgede bir e, artan bir e, gerilim var ve bu gerilimin e, sıcak bir savaşa dönüşmesi riskinden de her zaman e, bahsediliyor. Ama Amerika uzun süredir e, İran'la bu tür gerilimleri yaşamakta. En son Ürdün saldırısında ilk kez Amerikan askerlerinin, yani üç tane Amerikan askerinin ölmesiyle birlikte gerilim tabii daha da yüksek bir seviyeye geldi ama e, Amerika e, İran'la bölgesel anlamda bir savaşa girmek istemiyor. Çünkü bunun maliyetleri var. E, asimetrik saldırıları önlemek kolay değil. E, örnek veriyorum, mesela Yemen'deki Husilere atılan füzeler, e, mesela yakın zamanda H M S Diamond isimli İngiliz donanmasına ait gemi e, bir Husi e, kamikaze İHA'sını vurdu. E, gönderdiği füze Viper füzeleri iki milyon dolar, karşısındaki düşürmeye çalıştığı ya da hava tehdidi kamikaze İHA iki bin dolar. Yani arada ciddi bir fiyat asimetrisi var. Böyle bir asimetri sürdürülebilir değil. E, nitekim bu saldırılardan sonra hem Yemen'de hem de e, baktığımız zaman e, Irak ve Suriye'de İran destekli milis grupların saldırılarının devam ettiğini görüyoruz. E, bunları Ketaib Hizbullah yapmıyor. Başka e, isimlerde başka e, İran destekli milis grupların e, etkili bir şekilde saldırıları sürdürmeye devam ettiğini görüyoruz. E, yani bu anlamda aslında e, yine bölgede gerilim sürmekte. Tabii bunun sıçrayacağı noktalardan birisi, Amerika eğer Tahran'a yönelik bir girişimde bulunursa tabii bölgede daha farklı gerilimlerle karşılaşabiliriz. E, ama e, kuvvetle muhtemel Ürdün saldırısı da şuna işaret ediyor. Amerika'nın bölgedeki diğer üsleri, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Bahreyn olmak üzere buralardaki üslerinde de muhtemelen yeni gerilimler yaşanacak gibi görünüyor.
Çok teşekkürler. TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz İran Güvenlik Araştırmacısı Hurşit Dingil'di. Kendisine değerlendirmeleri için çok teşekkür ederiz.